Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Herkese selam olsun. Perşembe akşamı size sesleniyorum. Evet. Evet. Selamlar, saygılar. Yine radyoların ne radyolar kaldı, Power, ne Kral FM, ne Pasta İşin. Hoş geldik, hoş buldunuz. Sadece dijital platformlardan, YouTube'dan sesleniyorum. Sesimin ulaştığı her yere. Selamlar, merhabalar, hoş geldiniz. Deli misin? Hülya Yıldız demiş. Teşekkürler Hülya Yıldız. Delilik demir marifettir. Abi terliğin yok mu? Yok. Evet, devam ediyoruz. Perşembe akşamı enerjimiz dolu. Enerji dolu bir günü tekrar bitireceğiz sizinle arkadaşlar. Abi terliğini abi kaçırdıysan kalp yap. Evet. Selamlar. Terliksiz Adam canlı yayında. Her yere yayalım. Ha ha ha. Gülizar Özdemir nasılsın? İyiyim. Sen nasılsın Gülizar? Selamlar. Merhaba. Evet, Terliksiz Adam yayını kalp yap. İlya sana gelsin. Terliksiz Adam canlı yayında. Canlı yayınları haftada 2-3 kere yapacağız.
Terliksiz Adam canlı yayından. Evet, kalpler görüyoruz. Teşekkürler. Kalpler çoğalmak üzere. Abi Allah kurtarsın. Teşekkürler canım benim. Yorum ekle. Yorum ekleyemiyoruz. Kalp yap. Tabii ki kalp yapabiliyoruz. Evet yayalım. Terliksiz Adam canlı yayını açtı. Terliksiz Adam şu an canlı yayında. Kral FM'leri geride bırakıp, radyoları hepsini geride bırakıp sadece dijital platformlardan YouTube'dan yayın yapıyor. Kaçırıldım mı? Evet. Haydi bakayım. Çok yakışıklısın Hanife. Teşekkürler. O kadar yakışıklı değilim ya. Çirkinliğimle belki göze gelebilirim. Çirkinlik. Abi evet. Nah çeker misin? Azerbaycan'a selamlar. Beni dünyanın her yerinden nereden izliyorsanız selamlar, saygılar. Nehir ne? Fransa'ya, Almanya'ya, nereden izliyorsanız Hollanda'ya, Belçika'ya selamlar olsun. Abi kalp yapar mısın? Takipçin için kimse yapmıyor. Evet. Nah diyorsunuz ya, ben nah yapmam. O zaman size kalp gel. Nah çekmiyorum, kalp atıyorum. Evet diyorum ve devam ediyorum. Nerelisin? İstanbul'da oturuyorum. Abi sen Türk müsün? Evet. Evet, evet, evet. Devam ediyoruz. Abi sizi seviyorum de. Sizi seviyorum. Yakışıklısın. Hülya Yıldız. Hülya herhalde başladı. Yok ya, o kadar yakışıklı biri değilim. Abi Zeynep deli, deli deyin lütfen. Tamam Zeynep diyorum. Ya teşekkürler. Nah çekmiyorum. Size o zaman kalp yapıyorum. Evet, kalpler sizin için yaz. Sizin için su içiyorum. Abi futbolcu ismi söyle. Söyle eşit yapacağım. Ronaldo, Messi, Neymar, Mbappe. Yeni abonenim. Hoş geldin Nazlı. Teşekkürler. Abi adımı söyler misin? Hello, hello, hello. Evet, Terliksiz Adam canlı yayında. Fransa, Belçika, Almanya nereden takip ediyorsanız. Azerbaycan'a selamlar, saygılar. Dünyanın her yerine bile sadece abi nah çek. Nah çekmiyorum, böyle yapıyorum ve sizin için kalp yapıyorum. Profil çok komik. Arabam var mı? Maalesef. Arabam yok, ayaklarım var. Onlarla yürüyorum. Abi ismi okur musun? Oyun Pro. Evet. Canlı yayınımız devam ediyor. I am from Endonezya mı demiş? Endonezya selamlar, saygılar diyoruz. Abi şu an neredesin? İstanbul'dayım. Abi ismi okur musun? Tabii ki okudum. Hanifi abi Adnan ne? Adnan mı? Anlayamadım ya. Abi 1 milyon TL olsa ilk ne yaparsın? <laughs> Vallahi harcarım ya. İyi. Bu devirde ne yapacağım? Paranın biraz değeri yoksa ben de götürür harcardım onları. Yerdim.
İnsanlara belki yardım dokur. Abi ad ne? İsim mi diyor benim terliksiz adam. Kıyamam ya, yakışıklı. Arkadaşlar TikTok'a da girmeye başladım ya. <laughs> TikTok'ta varım artık. TikTok'ta terliksiz adam. Evet. Ben Van'dayım. Bana selam olsun Nehir Aslan. Abi adın ne? Terliksiz adam. Evet, takip edelim. Çoğaltalım biraz takipçi. Evet, gelin. Vay vay vay. Abi ismimi oku. Buğlem. Evet. Terliksiz Adam canlı yayınlarda. Terliksiz Adam ne dijital platform, sadece YouTube'da. YouTube'dan canlı yayınımız devam ediyor. Yusuf abi ismi oku. Buğlem dedik, okuduk. Sen hangi il ve ilçedesin? İstanbul'dayım ya. Genelde geziciyim, her yere gidiyorum. Ama bu aralar kaçırıldığım için gidemiyorum. Abi hangi takımlısın? Takım tutmuyorum. Evet, it is not close your. Aboneyim her zaman. Teşekkürler. Bay bay abi diyorum. Kendine iyi bak. Abi ismimi okur musun? Toko. Abi benim adım fenası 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 fenası. Ya arkadaş bak burada bazı <laughs> küfürler de etmeye başlıyor. Abi soy ismini okur musun? Burak Çinkaya. Abi nerelisin? Evet, nah çekmiyorum sizin için. Ne yapıyorum? Kalp yapıyorum tabii ki. Niye terliksiz profilini koydun? Nehir terliksiz daha iyi güzel görünmüyor mu? Abi abone oldum. Teşekkürler Buga. Buga King. Hoş geldin o zaman. Terliksiz Adam ailesine hoş geldin. Evet, canlı yayınımız devam ediyor. Terliksiz Adam sadece 10 kere. Çok yakışıklı, yakışıklı, yakışıklı olmuşsun. Yok ya, çirkinim ben, çirkin. Haydi dostlarım, oradaysanız terliksiz adamı yayalım. Terliksiz adam canlı yayını. Teşekkürler söylediği için ben. Teşekkürler söylediği için ben Tokat'ın Turhal ilçesindeyim. Teşekkürler, saygılar, selam olsun oraya. Evet. Evet arkadaşlar, Terliksiz Adam takip etmeye başlıyor. Terliksiz Adam ben söylemiyorum ya, siz eğer abone olmak istiyorsanız gelin olun. Ben zorla söylemek de istemiyorum açıkçası. Şerife yo Mısır der misin? Güzel komik. Haydi dostlar, Terliksiz Adam başlıyor. Profilin Nehir Aslan. Attıralım evet. Terlik yayalım. Terliksiz Adam canlı yayında.
Gerçek adın ne abi? Terliksiz adam. Aboneyim Şerife Tüten demiş. Teşekkürler. Hoş geldin. Profilin güzel, komik. O zaman hadi yayalım terliksiz adamı. Farklı yerlerde görmek istiyorsanız ben oradayım. Hello bro. Abi Toka Kraliçe der misin? Söyledim. Evet hadi. Dijital platformların içinde Terliksiz Adam canlı yayında. Seni şikayet edeceğim demiş. Et et yavrum benim. Evet, kalpleri görelim. Ben kalp atıyorum. Siz de kalpleri atarsınız. Mikael, you are great girl. Abi senin ayakkabının rengi siyah. <laughs> Mehmet Zengin'e selamlar kalp için. Kaç numara ayakkabı giyiyor? 43.
Alo.
Abi arkandayım demiş. Çok komik. Evet arkadaşlar, terliksiz adamı aleykümselam. Abi benim adımı okur musun? Eyüp Bozkurt'a selamlar. John Fint şey atmış. John Terlin der Terlik der misin? Abi kanalına abone ol. Abi. Evet arkadaşlar. Biraz kısa kesecek. Ondan sonra canlı yayını kapatacağım. Bir 10 dakika sonra kapatıyorum. Abi adımı oku, Eyüp Bozkurt. Hangi takımsın? Takım tutmuyorum. Kanal ismi neden böyle? Nur demiş merhaba, hoş geldin. Kanalın ismi çok güzel bir isim değil mi sence? Selam Petro PC. Evet, Terliksiz Adam canlı yayınlar devam ediyor. Radyoları geride bırakıyoruz. Dijital platformların önden gelen YouTube'da canlı yayındayız. Azerbaycan'a selam, saygılar olsun. Selamlar, saygılar. Michal, Inviç, Cit, Ju, Ilif okuyabiliyor muyuz? Takla at demiş. Takla atamıyoruz. Takla maalesef. Evet arkadaşlar, kaçırıldım. Abi neresi? İstanbul'dayım. Alıkoyuldum, kaçırıldım. Sizler de bir terliksiz adamı yalnız bırakmıyorsanız. Nehir izlediğim bir video çok güzel. Videon çok güzel. Yok ya, o kadar abartılı bence. O kadar güzel de değil. Yapamıyoruz ki ya. Moderatör yok. İsmimi oku Heval Viyan. Evet arkadaşlar, Terliksiz Adam canlı yayın devam ediyor. İsmimi oku Heval Viyan okuduk. Alex Jumps demiş merhabalar.
Terliksiz adam burada. Mod lazım her yayına. Zorla mı tutuluyorsun? Evet diyeceğim. Zorla tutuluyorum. Devam edelim. Merhaba arkadaşlar. Merhaba, hoş geldin. Samet Sağ. Selamlar. Buradayız. Radyolardan sesleniyorum ben. Radyo. Dijital platformun önüne gelen YouTube'dan sesleniyorum size. Orada mısınız? Abi merhaba. Bahar Kanar. Merhaba. Abi Sami Yusuf der misin? Dedim. Esma Polat. Evet, terliğim yok. Kim bana terlik alıyor? Biraz sonra bir arkadaş Kürt müsün, şey misin? İleriki zamanlarda söylerim ya. Aboneyim Şerife Tüten. Teşekkürler. Hoş geldin Terliksiz Adam. Terliksiz Adam kanalına. Polis gönderdim. Teşekkürler. Speaking English yok. No, no, no. No English. Chatbot. Abi en sevdiğin ders ne? İş eğitimi eskiden severdim. Başka hiçbir şey sevmiyorum. Evet, terliksiz adam. We know English. No English, no. Ne yapıyorsun? Şerife oturuyorum diyelim mi? Oturmuyorum. Bana zorla alıkoyuldum. Canlı yayını yaptırıyorlar. Evet arkadaşlar. Lan bak terliğin terliği adam. I am God Turkey. Yes. Alman imparatoruna selamlar. Made in German'ın. Dalga mı geçiyorsun? Abi adımı okur musun? Sana. Abi ismimi okur musun? Adımı oku. Hello. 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 Abi ismimi oku. Holos German'ın. Holos German. German selam. German'a selamlar. Evet arkadaşlar, Terliksiz Adam canlı yayında ağaçları görüyorsunuz. Nereden şey yaptığımı.
Evet abi, ismimi oku. Kalp yapar mısın? Kalpler gelsin. Kuzenler geldi. Kuzen abi, ismimi oku. Kalp yap. Can you speak Afrikaans? Yok. No. Arkadaşlar, beni Instagram'da takip etmek istiyorsanız Terliksiz Adam. Ondan sonra TikTok'ta da Terliksiz Adam bulabilirsiniz beni. Abi, adımı okur musun? Yusuf. Abi isim hello. From Turkey but live Paris. Aleyna. Paris'e selamlar olsun. Paris. Ben ismimi oku. Ben gidiyorum. Şerife Tütün. Ne oldu ya? Speak Afrikaans. Mikail. Mikail. Abi ismi oku. Muhammed. Abi bana kedi eti <laughs> yediriyorlar de. Evet, yedirmiyorlar. Kedi eti yedir. Evet. Bile aşk. Abi ayağını göster. Evet arkadaşlar, Terliksiz Adam dijital platformda canlı yayın devam ediyor. Sadece YouTube'dayız. Abi nasılsın? Teşekkürler Nazife, sen nasılsın? Sana küs. Niye küstün ya? Hack to Yavuz Hack X. <laughs> Afrikaca. <laughs> Merhabalar. Abi ayağa kalk. Tamam, ayağa kalkarım. Evet arkadaşlar. Dijital platformların önünden gelen YouTube kanalındayız. Abi çok tatlısın. Nehir Aslan, sen de öyle Nehir. Sağ ol, teşekkürler. Kaçırıldıysam evet kaçırıldım arkadaşlar. Yayalım. Ya çok tatlısın Beril. Teşekkürler, siz de öyle. Sizi seviyorum. Sizi seviyorum arkadaşlar. Görüyor musunuz beni? Şurayı bir duvar olduğunu düşünün. Ben böyle küçük bir delikten size sesleneyim. Sizi seviyorum. Karizmalı abimiz. Abi. Evet arkadaşlar. Hayal edin bak, şöyle her yer duvar, her yer karanlık bir odadayız gibi. Ben burada size sesleniyorum. Sizi seviyorum. Kralsın. Teşekkürler. Polisi arıyorum. Ara ara. What you think? Michael. Michael. Evet arkadaşlar. Abi kaçırıldı biliyorum. Evet. Tamam, anladım ben. Abi ayak tanıtımı var mı? Yok. Terliksiz adam. It is my by doy. Vallahi anlamıyorum. Keşke şu İngilizce'de bilsem ya. Beni nereden takip ediyorsun? Selam olsun. I love you kral. Teşekkürler. Siz de öyle. Terliksiz adamı yayalım arkadaşlar. Devam ediyoruz.
Ayşe Küçük mal demiş. Teşekkürler Ayşe Küçük. Selam merhaba. Abi hadi ya. Doğruyu söyle. Kaçırıldın mı? Evet. I love you. Jude bro. Abi biliyorum. Abi seni takip ediyorum. Teşekkürler Muhammed. Selamlar, saygılar olsun. Evet Türk müsün diye Türkiye'de yaşıyorum abi. Benim ismim Eklen Yavuz bro. Tamam okudum. Arkadaşlar kalpleri bir görelim. Beni kimler takip ediyor? Asıl ben teşekkür ederim. Adımı söylediğin için. Teşekkürler. Rica ederim. Şerife Bay diyor. Görüşmek üzere Şerife. Kendine iyi bak. Kalpleri görelim. Ben de sizin için bir kalp atayım. Abi etrafın sonra abi arkadaş şaka yaptım, seni çok seviyorum. Kanalı takip ediyorum. Seni takip ediyorum. Teşekkürler. Biraz sonra canlı yayın bitecektir. 5 dakika sonra bitireceğim ya canlı yayın. Beril'e selam kalpleri. Abi kalpler görüyoruz. Haydi o zaman. Beni nereden takip ediyorsunuz? Almanya mı, şeyde mi? Yazın bakayım. Ben de ediyorum abi, aboneyim demiş. Mehmet Zengin. Teşekkürler. Hoş geldin o zaman. Abi ben gittim demiş. Kendine iyi bak Hüseyin. Abi adımı oku. Eyüp Bozkurt. One. YouTube'dan ediyorum. Teşekkürler Beril. Türk müsün, Kürt müsün? Onu sonra açıklarız. Ben Azerbaycanlıyım. Azerbaycan'a selamlar, saygılar olsun. Yalnız bırakmıyorlar beni. Bu dijital platformlardan gerçekten çok desteğim belki Azerbaycan, Türkmenistan'dan da geliyor. Yurt dışında da İstanbul'a takip ediyorum. Yakında buluşuyoruz belki. İstanbul'dakilerle bir sürpriz yapalım ya. Yayalım bunu. Ez Kurdu demiş. Selamlar kardeşim, sağ ol. Ayşe Küçük kalp atmış. Sağ ol. Herkesi seviyorum ben. Sevmediğim kişiler yok. Abi seni çok seviyorum. Abi gerçek ismin ne Terlix? Abi aboneyim. Kartal'a selamlar, saygılar olsun. Evet 5 dakika sonra bitiriyoruz hadi. 25 geçe bitir şey, ben burada dakikayı görüyorum tabii ki. Ben de Vanlıyım. Van'la selamlar. Evli misin? Yok evli değilim. Bekarım. Ben kadınlar, kızlarla hiç şeyim yok ya. Şansım yok. Kız konusunda hiç iyi değilim ben. Hangi kalp yapar mısın? Tabii ki abi terliğim. Terlik ablayla mı evlisin? Yok terliğim yok. Evli değilim. Abi seni seviyorum. Rukiyen abi ben de Selam olsun arkadaşlar. Merhaba Zeynep. Abi hangi takım? Takım tutmuyorum dedim. Canlı yayında bitmiş. Hadi bitiriyoruz. 5 dakika sonra bitiyor. 4 dakika kaldı. Evet kaçırıldım abi biliyor musun? Biz de herkes seviyorum abi. Kürdü, Lazı, ne hangi şeyden inançtan olursan olun. Beni ilgilendirmez. Hangi mezhepten olursanız olun. Ben hepinizi seviyorum. Belçika'dan takip ediyorum. Sıla Yağmur'a teşekkürler. Belçika'ya selamlar olsun. Benimle evlen Filiz Yerli.
Bak dala benim evlilik işle vaktim yok. Önce bir arkadaş. Gerçi kadın konusunda demiştim. Benim hiç şeyim yok ya. Abi ben de İstanbul'dayım, sporluyum ve İstanbul sporluyum. Teşekkürler Fenerbahçeli. Abi Türkiye'deyim. Teşekkürler. Abi ben İstanbul'da sporluyum. Ben dedim. Abi İstanbul, abi canlı yayın bitmesin. Abi kalp yapar mısın? Tabii ki. Abi neden? Neyse. Seni seviyoruz. Ben de sizi seviyorum arkadaşlar. Sizi çok Mersin'e selamlar olsun. Çok iyi bir kalpli kalp yapar mısın? Abi kalp yap, abi kalp yapar mısın? Gözlerim ağrıdı artık. Ekrana bakan. Abi Mersin'e selamlar yolla. Mersin'e selamlar, saygılar. Sağ ol abi. Ben de İstanbul selam gönder. Selamlar İstanbul'a saygılar diyorum. Ne haber, iyi senden Azim Ceri. Evet arkadaşlar, Diyarbakır'a selam saygılar diyorum. Mersin'i söyledik. Ve size selam yollarsın. Tabii ki abi Çin bir yok. Abi sen kaç yaşında? 30'lardayım. Kaçırılma evet. Yayın bitmesin. Bitecek abi. Yayın bitecek. 5 dakika, 3 dakika kaldı. 3 dakika sonra ben yayını kesiyorum. Yayın bitmesin. Abi iyi misin? Teşekkürler. Sen nasılsın? Evet devam ediyoruz. Hızlı biraz takipçi atarsa canlı yayına gelen olursa belki kapatmam. Zehra der misin? Tabii ki. İyi misin? İyi olmaya çalışıyoruz. Fenerbahçeli abi ismin ne? Terliksiz adam Fatmacan. Ya bitirme ya. Neyse görüşürüz abi ben de çıkıyorum. Hadi. Michael, no. Kendine iyi bak Michael. Abi kaçırım gibi. Evet yayın bitmesin. Beril der misin? Adın ne? Terliksiz adam. Nehir 00300 demiş. Abi hangi takımlısın? 3 büyük takımı da seviyorum. 30 pardon. Arkadaşlar hadi devam ediyoruz. Hey George, versene borç. Olmaz Michael, bende de yok. Bay bay diyeceğim. Abi Beril der misin? Selamlar cehennemlere diyormuş. Cehenneme cehennemler demiş. Hike Smith, Matthew, Michael, Hey George şarkısını söyle. Evet kapatıyoruz. Yayın 2 dakika sonra bitecektir. Evet diyorum. Abi Kutay der misin? Evet. Selamlar saygılar. Beni yalnız bırakmıyorsanız bırakmadığınız için teşekkürler. Beni YouTube'da takip edebilirsiniz. Instagram'da Terliksiz Adam. TikTok'ta Terliksiz Adam. Abi çok güzel olmuş. Teşekkürler. Abi Kutay der misin? Evet bir dakika sonra kapatıyorum. İngilizce biliyorsun, biliyor musun? Yok bilmiyorum. Abi arkadaş bir şey desene. Bileyim. Abi seni Feride Özdinç bile tanıyor. Yok be. Feride Özdinç bile ta.
Feride Özdinç kim ya? Feride Özdinç kim harbiden? Ben tanımıyorum mesela. Bitirme. Bitiriyorum evet. Orası neresi? İstanbul. Evet devam ediyoruz. Bu Feride Özdinç kim ya? Ben tanımıyorum valla. Yayın arkadaşlar. Terliksiz Adam böyle. Beni farklı yerlerde görmek istiyorsanız. Evet tanıyor. Ben kim ama kim? Bilmiyorum ki ben Feride Özdinç. Abi terliğin nerede? Terliğim yok. Bitirme. Bitiriyorum hadi. Vallahi bitireceğim kanalı. Feride Özdinç YouTuber. Allah Allah o tanıyor mu beni? Yok ya inanmam. Abi sen çok tatlısın. Teşekkür ederim kardeşim benim. Selamlar, merhabalar. Bitme. F F'arı biliyor mu? Bilmiyorum ki ya. Feride Özdinç kim harbiden ya? Beni tanıyormuş. Allah Allah. <laughs> Bitirme abi. Hadi kapatıyorum. Bir dakika sonra kapatacağım. Ben Feride Özdinç. Özdinç miydi? Feride Özdinç. Vardın senin sen bildin. Yok ya ben YouTube'da şeyde TikTok. Selamlar saygılar. Bye çıkıyorum. Yayınlar kısa olsun tatlı olsun hadi. Kendiniz Beril hayır. Urfa'dan selamlar söylüyorum ve yayını bitiriyorum. Kendinize iyi bakın. Hedef belirsiz şu an. Abi seni seviyoruz. Hadi kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Kendinize çok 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 iyi bakın. Başarılar diliyorum hayatınız inşallah. Moralinizi hiçbir şeye sıkmayın. Her şey çok güzelliğin içinden yaşıyorsunuz zaten. Hayatı yaşamaya devam edin. Mutluluklarınızı esirgemeyin. Olan him going. Michael'a selamlar. Michael abi Çin Speaking bak. <laughs> Abi kalbimdesin. Teşekkürler ben de öyle. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Seviliyorsun. Teşekkürler beni yalnız bırakmadığınız için. İyi akşamlar.